Allah sen evlatlarımızı koru ya Rabbim.
Keşke ben de gitseydim. Elim kolum bağlı beklemek zorunda kalmazdım en azından burada.
Aslında hep beraber gidecektik. Karşına dikilip hesap soracaktık o soysuzdan. Yok oğlum, ben dayanamıyorum. Hadi gidelim.
Hadi.
Ay, efendi dur, nereye gidiyorsun? Yapma. Ay, şükürler olsun Rabbim dualarımı duymuş. Ozan! Hadi gelin içeri. Hadi gelin, gelin.
Baba iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Kızım, Alihan kötü bir şey yapmadı size değil mi?
Baba bunları sonra konuşuruz. Olur mu? Sen şimdi birazcık Ozan'la ilgilen. Ozancığım hadi dedeyle birazcık oyna olur mu?
Hadi gel bakalım Ozan. Cici anneannen seni çok özledi.
Baba, ne oldu anlatsana.
İyiyim. Ozan'ın yanında konuşmayalım, tamam? Anlatırım sonra.
Mirat amcamın canı çok mu acıyor?
Ozan'ım, canım. Ağlama sen kuzum benim, ağlama.
Mirat, bu böyle olmayacak. Ne olur bir doktora gidelim.
Yok. Deniz. Şey, ufak bir sıyrık, bir şey yok.
Ece, mutfakta böyle bir kutu var. İçinde tentürdiyot, sargı bezi falan var. Ne bulursan getirsene ne olur. Çabuk. Bir saniye.
Bunu o Alihan denen herif yaptı değil mi?
Yosef bir sakin ol.
Ya niye bir hastaneye gitmiyoruz? Niye polise falan haber vermiyoruz?
Oğlum niye bağırıyorsun? En azından Ozan'ı düşün. Zaten helak oldu çocuk.
Ya baba.
Alihan'ı şikayet etmemiz kimin yararına olacak? Ha?
Benim güzel oğlum. Ozan için bunlar hiç olmamış gibi davranacağız. O daha çok küçük. Onun bu kavgalardan yara almasına izin vermeyeceğiz. Onu kaybetmeyeceğiz, anladın mı beni? Bak bu yara iyileşir. Ama insan sevdiklerini kaybederse işte onun yarası iyileşmez. Biz baba oğul el ele verip bütün sorunların üstesinden geleceğiz. Tamam mı?
Hadi Recep.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.